Bugün sizlerle beraber biz şu anda bir slime ve yakip slime'ları yeneceğiz şimdi. Evet, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar, böyle yardım ediyoruz. Böyle böyle şey yapıyoruz. Hareket ediyoruz. Böyle, böyle bırakıp ateş edebiliyormuşuz. Böyle, evet. Şimdi hedef var, kutuya vuracağız. Evet, şimdi hedefe vuracağız. Evet, şimdi bir tane turnuvalar falan varmış bu oyunda. Şimdi bu turnuvalar yiyeceğiz. Evet, şimdi botların olduğu bir oyun var. Daha yani şey bu. Hazırlık şeyi. Gerçek insanlar ya yok şimdi. Tam bir cowboy müziğiyle oyun şimdi başlıyor. Evet, Premise Bot 1. İsimleri bile yok. Evet, vuracağım. Ya vurma tuşunu ben öldüm bile zaten. Ya bir de seviniyor. Biraz oyunda ateş etme tuşunu ben biraz anlasam zaten yenebilirim. Evet, vuruyorum vuruyorum, olmuyor. Niye olmuyor? Onu anlamıyor. Arkadaşlar, ben şimdi vurmayı öğrenip geliyorum. Arkadaşlar, araştırdım ama hala bulamadım. Herhalde yanlış anlamıyorsam ben şimdi silahın üstüne basacağım. Evet, doğru diyor. Böyle vuruyor. Harbiden vuruyor. Evet, vurdum, öldü. İlk turu geçtik çok güzel bir şekilde. Dans ediyoruz böyle. Oh. Çok güzel bir dans ediyoruz. Evet, şimdi ikinci turdayız. Kafadan vurarsak çok iyi. Hadi bir daha kalk. Bir daha kalk. Gitti. Yani iki kere vuruş ölmesi. Yani birazcık şey geldi ya bana. Şans gibi. Son 16'dayız. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Vur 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 vur. Öldürdüm. Son anda öldürdüm.
Evet, Allah'tan çanım sinirleniyor. Evet, yeni bir artık tekrardan çan alabiliriz. Evet. Çeyrek final gibi yerdeyiz. Dur. Oh. Shompik Monkey. Ah be. Öldük. Bok ateşliyor bir de. Oyun gerçekten iyi. Oynadık Gunplay. Bir daha benim olsun. Yakor kırmızı kırmışız. Çok güzel bir şarkı cidden. Bunu almak için turnuvaya giymemiz lazım. Şimdi yavaştan gerçek insanlarla oynayabiliyoruz. Zaten adları varsa şey ne öyle bot olmuyorlar. Anlayız zaten. Benim adım tabii ki de Alperen. Alp Eren yaptım adımı. Tamam. Diyelim bir adım. Giyelim şimdi oyuna. Evet, Yoink ile karşılaşıyoruz. Evet, bastım. Bastım. Yoink gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gerçek oyuncu yeniyor. Vallahi yeniyor. Ya arkadaş ama şeydi ya. Ya o yüzden şeydi ya. Sordu. Tekrar bir gideyim. Şimdi gerçek kişiye diye kafadan vur. Kafadan vurursan diye gidiyor onun çanını. Çoğu zaten. Ukrayna'dan biri geldi. Bak böyle yaparsan gidiyor. Bizi hiç isabet ettiremedi. Hem de bir sonra öldürdük. Hiç böyle çan almayacağız. Bizde bile payamız var. Şimdi Makis filan varmış. Yaptım be bir tane. Öldürdüm. İki atışla öldürdüm. İki tane kafadan vurursan iyi oluyor. Evet, şimdi bir Kanada'dan biri geldi. Evet, vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha.
Ya bir zıplasam orada, bir geçseydim, bir iki kafadan vursaydım yenecektim. Ama yenemedim. Yıldız da aldım bir de. He. İyi bir kere de oynayalım. Bakalım nasıl oynayacağız. Evet, şimdi Letonya'dan biri varmış. How many parts link? Şeytan gibi bir şey bu. Ve öldürdüm. İki atış böyle kafa, iki kere kafa vurarsan gidiyor. Göbekten vurmaya çalışırsan soy gidiyor. Taylandlılar sekiymiş. Hadi. Ah be, öldüm. Adam bir seviniyor yendiğim için. Aldım en azından bir yıldız. Şimdi para aldık. Into 2. Evet, ben şimdi tekrar bir turnuvalara bir gideyim. Evet, turnuvaya geldik. Şimdi. Bakalım şimdi ne olacak? Evet, Polonya'dan bir Adu. Adu Badu. Ubu Ubu. Kafadan bir tane daha gel. Of, gitti. Bir tane filmdeki bir karakter kostümü yanmış bir de. Çok güzel gidiyoruz. FY var şimdi. Brezilyalı. Vurdum bir tane kafadan. Bir tane daha vurdum, gitti. Başlayınca hem bunun silahı da yokmuş. Kılıcı varmış. Evet, şimdi İngiltere'deki. Hiç şans vermiyorum bu Osas'a. Çok rahat bir şekilde yendim. Başta hiç yapamıyordum. Şimdi hep atıyorum. Evet, Avustralya'da tam ağızdan. Tekrar vurdum, gitti. İnçe olduğu için soy vuracağını sanıyor. Ama kafadan vurunca çok güzel gidiyor valla. Evet, şimdi böyle iyi gelmiş. Evet, vallahi düşürdüm yere. Yere düşününce direkt gidiyor. Gitti vallahi finale. Finalde Da Vinci varmış. Vur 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 vur. Hemen vur. Hızlı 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 hızlı. Kafadan da ay şey 8-8 vura vura yani yendik. Ve birinci olduk. Çok iyi oynadık ama ha. Evet, bir tane mi aldık ya? O kadar emek verdik.
Oh, yeni karakter gelecek herhalde. Bakalım kim gelecek? Reklam çıktı. Reklama geçip geliyor. Evet, şimdi aldık bir şeyler yine ama almadık karakteri, aldık aldık gelmiş. Geldi vallahi karakter geldi. Evet, bir bu oyun daha oynayalım, ondan sonra da videoyu bitirelim. Şarkı da çok güzelmiş. Böyle bir şarkı görmedim ya ben hayatımda. Oyuna şimdi oynayalım. Oda bulun çakmış herhalde benim bildiğim kadar. Şimdi oyuna geçelim. Geçtik arkadaşlar. Şimdi Meksika'dan bu varmış. Oh, gitti. Evet, şimdi vurdum bir tane daha. Kalkacak. Kafamdan vurdu. Kafamdan vurdu. Çok iyi oynadı ama. Bir kere kafası, iki kere kafasından vursak iyiydi. Evet, oynayalım şimdi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi oyundayız. Fransa'dan Nina, Mimay. Öldük diyek ya. Oyun bizi arkaya attığı için hiçbir şey yapamadık. İki oyunda hiçbir şey yapamıyoruz. Bu karakter geldiğinden beri kötü, kötü oynuyoruz. Ama bunun suçu değil ki. Bizim suçumuz. Bir oyunun suçu, bir benimki. Laf rakibi atsam. Avustralya geldi. Hoba. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Karınca gitti valla. Evet. İlk defa bu turnuvalarda ligimiz yükseldi, o yüzden ölüyoruz. Deck Wings geldi. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum, gitti. Yıkıldı bir de. Sanki film sahnesindeyiz. Bir de onu veriyor. Sanki sinema filmindeyiz. Ay, sanki tiyatrondayız. Arabistan'da. Ve gitti. Vallahi son anda yendik. Kardan adamı. Çok güzel gidiyoruz şu anda. 8 oyuncu kalmış. Yenersem ilk 4. William. Hadi be William'ı. Yenemedik. Arkadaşlar, bu arada video bu kadar olsun. Baba.